Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bugünkü bölümümüzü probiyotiklere ayırmak istiyorum. Probiyotikler bizlerle birlikte bağırsaklarımızda yaşayan dost canlılardır ve bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz bir faktördür. Faydaları saymakla bitmez. Vücudumuzda kendi ağırlığımızın %3-3,5 oranında olması gereken miktardadır. Bu da 100 kilogram bir canlı için 3 kilogram ağırlıkta bir bakteri çoğunluğuna işaret eder. Bu oldukça şaşırtıcı bir değerdir. Bunun için bizim yaşantımızda bu dost bakterileri, canlıları destekleyici besinler tüketmemiz, eğer eksik kalırsa da çeşitli desteklerle bunları canlı ve aktif tutmamız gerekmektedir. Probiyotikler bizim için birçok alanda hastalık önlemede, örneğin diyabet önlemede, kanser hastalığının önlenmesinde, çeşitli depresyon hastalıklarının önlenmesinde ve buna benzer otoimmün hastalıkların önlenmesinde, vücudumuzun çeşitli vitamin üretiminde gibi detayları ileride anlatacağımız şekilde görev almaktadır. Probiyotiklerin bu görevleri yapabilmesi için destek ürünleri yönünden ele alırsak üretim teknolojileri ne çok dikkat etmek gerekiyor. Burada önemli faktör bu bakterinin ağız yolunda alındıktan sonra mide asidini geçecek kaplamayla kaplanmış olması gerekir. Çünkü bu faydalı bakterilerin yaşayacağı yer kalın bağırsak organımızdır. Bunun için mikrokapsülasyon dediğimiz çok özel bir teknoloji geliştirilmiştir. Bu ürünlerin bu teknolojiyle üretilmiş olanlarının mutlaka tercih edilmesi gerekir. Bazı ürünlerin de bu teknoloji yoksa soğuk zincir halinde saklanması, canlılıklarını koruması ve vücut içinde yine başka etkenlerle mide asidinden korunarak bağırsak sistemine geçmesinin temin edilmiş olması önemlidir. Probiyotikler sadece destek ürünleriyle değil, aynı zamanda yiyeceklerle de vücudumuza alabiliriz. Bunlar arasında en başta kefir gelmektedir. Sağlıklı üretilmiş kefirin, aynı zamanda yoğurdun bu ürünleri almamızda bize yardımcı olacağı açıktır. Ayrıyeten genel bir beslenme sistemimizin de bu ürünlerin alındıktan sonra gerek destek olarak ürünlerle gerekse yiyeceklerle alındıktan sonra bağırsaklarda canlılığının uzun süre sürdürülmek gerekmektedir. Bunun için de prebiyotik dediğimiz çeşitli ürünlerle besleniyor olmamız gerekmektedir. Prebiyotikler probiyotikleri besleyen Bunlara canlı kalmasını sağlayan ortamlar yaratırlar. Örneğin lifli beslenme ya da lahana turşusu gibi hem posalı hem de fermente olmuş bir ürünün tüketmek bunlara sağlıklı yaşam ortamları sağlamaktadır. Bu konunun da önemli altını çizmek istiyorum. Tekrar şunu belirtmek istiyorum. Genel olarak birçok diğer unsurları atlayıp sadece destek ürünleriyle çözüme ulaşmaya gitmek bence çok zor. Bunun için bizim yaratılış esasımıza uygun yaşantı seçimi yapmamız ve beslenme sistemimizi doğal ürünlerden, organik ürünlerden seçmemiz ve bu konuda bilimsel verileri dikkate almamız çok önemlidir. Ürünlerin hem tüketim saatleri hem destek ürünlerinin tüketim saatleri özellik arz etmektedir ve ileride bunların kişiye özel olarak sınıflandırılacağı yönünde bir öngörüm var. Yani kişiye özel beslenme, kişiye özel destek ürünü ve bunun zamanlarını belirleme gibi bir geleceğin bizi beklediğini düşünüyorum. Zaten mevcutta yaratılıştan vücudumuzun sirkadyen ritim denilen bir yaşam zamanlaması ve vücudumuzun buna uygun çeşitli hormonlar ve kimyasal maddeleri üretme ve buna uygun olarak da düzenleme sistemi vardır. Ve bu kişiden kişiye çok değişmemekle beraber bu konuyu da ileriki zamanlarda çeşitli destek alımlarında ya da yiyecek alımlarında bu sistemi dikkate alan özellikleri ayrıca inceleyeceğiz. Şimdilik bu konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Ancak detaylar için meslektaşım eczacı Zelal Hanım'a sözü bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim efendim.
Merhaba, sizlere hangi probiyotik suşlarını tercih etmeliyiz, bir probiyotiği alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, vücuttaki yararlı bakterileri besleyen ve daha birçok işlevi olan prebiyotiklerden bahsedeceğiz. Her bakteri bağırsak florasında benzersiz bir etki gösterir. Bu yüzden hedefe yönelik bakteri tipini seçmeliyiz. Diyare tedavisinde hangi probiyotik suşlarını tercih etmeliyiz? Rotavirüs kaynaklı diyareler de dahil olmak üzere viral diyarelerin tedavisinde Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus reuteri ve Bifidobacterium lactis probiyotik suşları tercih edilmesi gerekiyor. Antibiyotik nedenli diyarelerin tedavisinde ise Lactobacillus rhamnosus ve Saccharomyces boulardii içeren probiyotik suşları tercih edilmesi gerekiyor. Radyoterapi nedenli diyarelerinde ise Lactobacillus acidophilus ve Lactobacillus casei tercih edilmesi gerekiyor. Histamin intoleransı olan kişilerin histamin seviyesini azaltan veya histamin seviyesini arttırmayan probiyotik suşlarını tercih etmesi gerekiyor. Bunlar histamin parçalanmasına yardımcı olan Lactobacillus plantarum, Bifidobacterium lactis, Bifidobacterium longum'dur. Ve histamin seviyesini arttırmayan Bifidobacterium infantis, Bifidobacterium breve, Bifidobacterium bifidum, Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus gasseri ve Lactobacillus salivarius'tur.
Histamin intoleransı olan kişilerin kaçınması gereken probiyotik suşları vardır. Bunlar histamin seviyesini artıran probiyotik suşlarıdır. Ekranda gözüktüğü gibidir. Rahatsız bağırsak sendromu olarak da bildiğimiz iritabl bağırsak sendromu olan kişilerin tercih etmesi gereken probiyotikler Bifidobacterium longum, Bifidobacterium infantis, Lactobacillus plantarum ve Bifidobacterium breve'dir. Hassas sindirim sistemine sahip olan kişiler için önerdiğimiz en iyi probiyotik suşlarından bir tanesi olan Lactobacillus rhamnosus, vücutta patojenlere karşı antagonistik etki gösteren ve birikmeden hızla metabolize olan L-laktik asiti diğer bakterilere oranla daha fazla arttıran bir probiyotik suşudur. Diğer iki bakteri suşu ise Bifidobacterium infantis ve Bifidobacterium longum'dur. Bu iki bakteri vücutta çok yavaş metabolize olan ve biriktiğinde kronik yorgunluk sendromu ve benzeri sorunlara neden olan D-laktik asit seviyesini artırmayan probiyotik suşlarıdır. Bu üç probiyotik suşları da histamin seviyesini artırmaz ve D-laktik asit seviyesini artırmayan probiyotik suşlarıdır. Özellikle çocuklarda D-laktik asit seviyesini artırmayan probiyotik suşlarını tercih etmemiz gerekiyor. Bu probiyotik suşları da Lactobacillus rhamnosus, Bifidobacterium infantis ve Bifidobacterium longum'dur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için hangi probiyotik suşlarını tercih etmeliyiz? Kan hücrelerinin işlevini destekleme dahil olmak üzere bağışıklık sistemini destekleyen probiyotik suşlarımız Bifidobacterium lactis, Lactobacillus rhamnosus ve Bifidobacterium bifidum'dur. Probiyotiklerin antidepresan etkisi de vardır. Bunlar triptofan düzeylerini artırarak antidepresan rolü oynar. Laktoz intoleransı olan kişilerin sindirilmeden kalan laktozu metabolize eden Lactobacillus bulgaricus, Lactobacillus acidophilus, Streptococcus thermophilus gibi probiyotik suşlarını tercih etmesi gerekiyor. Bakteriyel vajinozda ürettikleri antibakteriyel bileşiklerle patojen mikroorganizmaların kolonizasyonuna engel olan, koloni oluşturma gücü yüksek olan Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus fermentus, Lactobacillus acidophilus gibi koloni oluşturma gücü yüksek olan probiyotiklerin tercih edilmesi gerekiyor. Probiyotiklerin kolesterol seviyesini düşürme etkisi de vardır. Bu probiyotik suşları safra tuzlarını safra asitlere parçalayarak kolesterol seviyesini düşürmektedir. Bunlardan bir tanesi Lactobacillus acidophilus'tur. Bağışıklığı yetersiz olan ve kanser tedavisi gören kişilerin doktoruna danışmadan probiyotik kullanmaması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyicilerim, gördüğünüz gibi genel olarak adlandırılan probiyotiklerin aslında ne kadar detay içerdiklerini ve çok dikkatli kullanılması gerektiğini, çeşitli ilaçlarla etkileşime girebileceğini ve kronik hastalığı olanların, her zaman söylediğimiz gibi düzenli ilaç kullananların herhangi bir destek olduğu gibi probiyotikleri de kullanırken ilgili doktordan, uzmanından destek alması gerektiğini ve tavsiyelere uyması gerektiğinin önemini bir kez daha belirtiyorum. Özellikle burada histamin üreten probiyotikler, histamin intoleransı olan kişilerin bu konuyla ilgili bilgilendirilmesinin çok önemli olduğunu altını bir kere daha çiziyorum. Bu bilgilerle umarım faydalı olduğumuzu düşünüyorum. Diğer bölümlerde yine faydalı bilgiler, detaylı açıklamalar ve bir eczacı gözüyle analitik bakış açımızı size yansıtmak üzere sağlıcakla kalın efendim. Düzenli sağlık kontrolünüzü yaptırın. Erken teşhis sayesinde hastalıklarınızın tedavisini kolaylaştırabilirsiniz. Yaşınıza uygun ideal kilonuzu, beslenme şeklinizi ve fiziksel aktivitenizi ilgili uzmanlarla belirleyin ve yaşam stilinizi oluşturun. Sigara içmeyin, içilen ortamda bulunmayın. Güneş ışınlarının zararlı etkilerine ve radyasyona çok fazla maruz kalmayın. Rafine şeker, zararlı yağ ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Meyveleri kendi halinde posalı tüketin. Bu sayede insülin salınımı istenilen düzeyde olacaktır. Meyveler direkt yemeğin üzerine yenmemeli. 1-2 saat sonra alınmalıdır. Uyku düzeni ve kalitesine dikkat edin. Çünkü melatonin derin uyku sırasında üretilir ve en iyi antioksidanlardandır. Ayrıca derin uykuda vücudumuzun ürettiği leptin de yağ yakımına, kilo vermemize yardımcı olur. Gündelik yaşamın stresinden uzak durmaya çalışın, kendinize vakit ayırın ve hobi edinin. Günlük su tüketimini 1,5-2 litre düzeyinde tutun. Bağışıklığınızı güçlendirin, vücudunuz hastalıklara karşı daha iyi savaşsın, direncinizi artırın.